Bugün Getty Center'dayız ve fotoğraf bölümünün çalışma odasındaki bir eseri inceliyoruz. Malick Sidibé'nin bu fotoğrafı epey büyük. Fotoğrafta bir kadın var. Bize arkasını dönük bir şekilde oturmuş. Arka planda çizgili bir perde ya da kumaş parçası var. Kadının sağ kolu sağ ayağına uzanmış. Bu fotoğraf baskısı alışık olduklarımızdan çok daha büyük. Bir diğer sıra dışılık da fotoğrafın müthiş boyanmış çerçevesi. Bu sayede siyah beyaz fotoğrafın dokusu ve tonu daha zengin duruyor ve insanın fotoğrafa daha dikkatlice bakası geliyor. Şimdi biraz tarihe bakacak olursak 1950'lerin sonunda Mali çok önemli günlerden geçiyordu. Sömürgeci Fransız hakimiyetini ülkelerinden atmayı başaran Malililer bağımsızlıklarını ilan etti. 1960'taki bağımsızlıktan sadece 2 yıl sonra fotoğrafçı Malick Sidibe ilk stüdyosunu açtı. İnsanlar stüdyonun önünde kuyruk oluşturur, siyah beyaz fotoğraf çektirmeye çalışırdı. İnsanların duvarlarına astığı bu fotoğraflar kimliklerinin bir ifadesiydi. Sanatçı, kadınların saçlarını yaptırdıktan sonra fotoğraf çektirmek için stüdyosuna geldiklerinden, erkeklerin de radyo ile poz verdiklerinden bahseder. Malick Sidibé'ye göre kendi rolü insanların gerçekten kim olduklarını açığa çıkarmaktı. Bu fotoğrafta aslında ticari amaçlı bir portre fotoğrafı değil, ancak sanatçının ticari portre fotoğrafçılığı yaptığı dönemden kalma o işleri yapmaya tekrar döndüğünü görebiliriz. Normalde portre deyince eminim aklınıza böyle bir fotoğraf gelmez, değil mi? Kadının yüzünü bile görmüyoruz burada. Burada esas odak noktası kadının vücudu ve ortamdaki desenler. Öndeki terlikler hareket hissi veriyor ve sanatçının eski işlerinde izlediği sinematik ifadeyi andırıyor. Zaten bu poz için Malick Sidibe, Avrupa'da ve Amerika'da 50'lerde ve 60'larda çıkan filmlerden etkilendiğini söylemiştir. Mali'nin başkenti Bamako'da gösterime giren ve hayli popüler olan bu filmlerde aktörler sahneden ayrılır ve şöyle havalı bir şekilde ceketlerini omuzlarına atar, kasıla kasıla yürürlermiş. Sanatçı burada sinemaya özgü bir geleneği alıyor ve durağan bir fotoğraf içinde yeniden üretiyor. Alan o kadar dar ki ister istemez kadın bize çok yakınmış gibi geliyor. Bu biraz samimiyet hissi de katıyor. Zaten kadının tamamen giyinik olmaması da bununla uyumlu. Malick Sidibe bu tip görselleri üretirken ne yaptığını bilerek ilerliyor. Demek istediğim bu fotoğrafı kompoze ederken her ayrıntıya dikkat ettiğini anlayabiliyoruz. Örneğin arka plandaki perdenin dikey şeritleriyle kadının saç örgüsünün yataylığı bilerek bir araya getirilmiş.
Kadının saçlarına bakan gözlerimiz el mahkum perdeye de bakıyor. Sonra yüzünü ve küpesini görüyoruz. Bu fotoğrafın çekildiği yıl sanatçı Hasselblad ödüllerini kazanmıştı. Bundan sadece 4 yıl sonra Venedik Bienalinde Yaşam Boyu Başarı dalında Altın Aslan ödülünü kazandı. O halde diyebiliriz ki bu fotoğraf sanatçının ticari fotoğrafçı olarak bir ömür süren kariyerinin bir ürünü. Artık uluslararası alanda tanındığı ve ödül aldığı için yaratıcı itkilerini açığa çıkarma imkanı olan ama yine de ticari fotoğrafçılık deneyimini işin içine katan sanatçı bizlerle eserlerini bu şekilde paylaşıyor. Karşımızda böyle bir sanatçı var. Bu alanda yıllarca çalışan Sidibe, modellerini en mükemmel ışıkta oturtmasını çok iyi öğrenmiş. Bu fotoğraf Vues de dos yani Sırt Manzaraları dizisine ait. Bu dizi tüm dünya çapındaki seyirciler için üretilmiş. Peki bunun kaynakları neler? Öyle görünüyor ki Sidibe burada hem Mali geleneklerinden hem de Batı sanatındaki geleneklerden ilham alıyor. Örneğin Tiziano veya Velázquez'in nü çalışmaları ilk akla gelenlerden. Ama tabii burada daha önceden hep Afrikalı seyirci için üretim yapmış olan, şimdi ise küresel çapta açılım yapan bir sanatçının eseri var. Kendisinin Avrupa resim geleneğini bilinçaltında yeniden yorumladığını düşünüyorum. Sanat tarihçisi Candice Keller, Sidibe ile yaptığı görüşmelerde sanatçının elde ettiği geliri fotoğrafta gördüğümüz modelleriyle paylaştığını öğrenmiş. Yani amacı içinde yaşadığı topluma destek olmak. Evet, Sidibe her açıdan incelenmesi gereken bir sanatçı.